Abi bu nasıl yavru ya?
Abi çok iyi be.
At abi. Aa, abi yemin ediyorum mermi gibi. Dişi değil mi o yavru?
Hmm. Gel.
Abi bu nasıl bir şey öyle ya?
Gel.
Abi niye öyle oldu?
Gel.
Baksana bak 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 bak. Şşt, şşt, şşt. Oo, yakalıyordu vallahi.
Gel. Buraya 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 getir. Pedra. Pedra getir.
Abi tek buna mı karşı böyle?
Yok be, o köpeğin ge- geninde var o. Baksana. Bak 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 bak.
Bunlara niye öyle falan filan yok?
Niye annesine yapıyor abi?
O anne, o anne öğretiyor ona. Bir şey yapmıyor. Onlar şimdi diyor bırak diyor bizimle oyna diyor. Bu ikisi. O yüzden çekiyor onu. Tut. Bekle.
Allah Allah.
Yat.
Akıl alır gibi böyle.
Yat. Pedra.
Ama öyle sert ısırmıyor herhalde.
Isırsa ağzına sıçar onun.
Bak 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 bak.
Tüylerini ısırıyorlar.
Lan köpeği mahvettiler be.
Ona var ya masaj gibi geliyor.
Allah Allah.
Abi baksana kas kütlesi nasıl.
Ferhat abi fırlat ileri be.
<laughs> Ferhat vallahi taşa gidecek. Abi bunlar beynini yemiş.
Bak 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 bak.
Bak vallahi bunlar beynini yemiş.
Gel. Pedra.
Lan ona yaklaşmayın. Bak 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 bak. Ferhat abi bu yavru var ya.
Abi senin baba mı?
He.
Abi senin baba da iyiymiş ha. Senin yavru bundan büyük üç dört
Abi nasıl bir şey ya?
Pedra bırak.
santim büyük olsa gene devasa olur.
Bırak. Bırak.
Ama bunlara eğitim şart abi işte.
Şart eğitim olmadı mı bunlar çok problemli. Bak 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 bak.
Abi ne bu hareketler?
Gözünü sürüyor hayvanın ya.
Dikkatini kaçırmaya çalışıyor. Dikkatini. Ama dikkatini hiçbir şekilde
Abi eğitimli mi bu
Aynen abi.
tabii eğitimli.
annesi?
La eğitimli olmasa böyle olur mu?
Yani eğitimli bak gözü tavuktan başka hiçbir şey görmüyor bak. O da onunla onun dikkatini kaçırmaya çalışıyor.
Mermi gibi duruyor bak.
İşte bu topa böyle hırslı olan köpekler daha iyi bomba arıyor, daha iyi koruma yapıyor. Daha iyi
Abi topu önünde bırakmayacaksın işte. Top ödül olacak, koyacaksın kaldıracaksın. Beynini yiyecek onun için.
Aha.
Oo.
Aa düşürdü.
Düşürdü, direkt düşürdü.
ağacı salladı ya. Gel buraya. Getir. Gel buraya Pedra. Getir. Getir getir getir. Getir. Gel buraya.
Abi çok güzel dişiymiş ama kulağını koparmışlar hayvan.
Bırak.
Oğlum yavru
Kuyruğunu
Bırak gel.
çok iyi lan.
Abi yavru makine. Abi getirelim onu
Pedra.
Daha önce böyle bir şey görmedim.
da. <laughs>
Yok.